Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşları. Bugün
Kestik.
<laughs> evin en küçüğüyle beraberiz. Bizim evin en küçüğü, dolayısıyla en şirini,
<laughs> Kestik, kestik, kestik.
ailemizin neşe kaynağı ve böyle sabotajcısı beyefendiyle beraberiz.
<laughs> Yavuzluk yapıyoruz.
Otur bakalım. Şimdi bu kadar çileği yedin. Seninle bir röportaj yapmak istiyoruz bunun üzerine. Bu kadar çileği yedin. Peki Allah olmayanlara da versin inşallah. Ne hissettin? Tadı, kokusu sence nasıl olmuş mu?
İyi.
Sadece iyi mi? Yoksa güzel mi?
Güzel iyi, bir de ne biliyor musun? <laughs>
Ne? Evet.
Çok gözüm gidiyor.
Evet. Çünkü çilek insanı böyle keyiflendiriyor. Hele bir de kendi bahçemizde.
Pasta gibi.
Evet, pastadan daha güzel bence. Hem bir de
Dalga geçiyorum zaten.
evet. Hem bir de böyle kendi bahçenizde yetiştirilince, değil mi Alper'cim?
Evet.
O kadar doymuşuz ki böyle garip sesler de çıkıyor. Böyle, "Au" diye.
<laughs>
Aslan gibi kükremeye başladık değil mi? Ye bakalım bir tane. Nasıl yiyorsun? Lezzetli mi? Bir görelim ya.
Ama 4 tane var.
Tamam, ye bakalım. Daha var, gerisi çıkacak.
Var mı?
Oraları arama. Oraları <laughs> arama. Bahçede var. Çıkacak, 3 günde oluyor.
He.
Haftada en az 2 kez topluyoruz. Ne hissediyorsun?
Güzellik.
Güzel mi? Biliyor musun Alper'cim, bunlar gübreleniyor. Sence gübrelenince bir negatif bir şey olmuş mu?
Hayır.
Evet. Demek ki gübrelemek, doğru gübrelemek tırnak içerisinde kötü bir şey değil, değil mi?
Yani doğru ilaç sıkmak iyi.
Yani bu kadar ilaç sıkmadık bunlara. Çünkü pestisit gerek olmadı. Çünkü biliyorsun meşhur bir suyla spreyleyerek bu hastalık, daha doğrusu zararları bertaraf edebiliyoruz. Hatta çileğe hiç uygulamadım. Sadece şu anda Skadi'de var orada. Onun dışında bir problemimiz olmadı. Ama gübrelemek, bir saniye gitme lütfen.
Bir peçete alıp geleyim.
Çok da düzenlidir beyefendi. Ama gübrelemek verimi arttırıyor değil mi? Çünkü geçen yıl bu kadar çilek yiyememiştik.
Evet.
Farkında mısın?
Evet.
Çünkü geçen yıl bahçeye göre gübrelemiştik. Burayı ayırmamıştık kendi segmentinde hobi bahçesini. Bir önceki yılda yemiştik bu kadar, hatırlıyor musun?
Çünkü o zaman da düzgün iş yapmıştık. Ama hemen gidiyorsun sen. Misafirlerimiz seni görmeyecek.
Sonra topluyorduk, topluyorduk.
Otur bakalım.
Mini minnacık şu kadar bir şey çileğimiz.
Evet bak görüyorsunuz işte Alper'in gözlemini.
Çilek olur.
Mini minnacık bu kadarcık oluyordu geçen gün. Çünkü babası bunun olması gerektiği gibi değil.
Ama şimdi de kalıncalar var ya, onu gelip böyle fıçık fıçık diye içlerine girdi.
Evet. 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 Niye giriyor biliyor musun vıcık vıcık niye karıncalar?
Niye?
Çünkü çilek çok lezzetli oğlum. Kimseye yedirmek istemiyorlar. Neden yemesinler? Değil mi? Yani Alper biz şunu anlatmaya çalışıyoruz buradaki takipçilerimize. Şimdi sen bir çiftçi çocuğusun. Aynı zamanda baban ziraat mühendisi ve senin gibi çocukluğundan beri bu işi yapıyor. Sen bazı şeyleri biliyorsun yani gübrelemenin kötü bir şey olmadığını ve senin gibi hani insanın ailesindeki fertlere de ve beraberce bunu sabah kahvaltısından sonra yediğimizi biliyorsun. Tazecik toplayıp geldik biliyorsun. Ama bazı takipçilerimiz yanlış biliyor, biliyor musun? Gübreleme konusunda yanlış yapıldığını zannediyor.
Bir de
Şimdi evet.
açmıyor musun?
Evet babacığım. Kesmeyelim lütfen, olur mu? Şimdi konumuzu anlatıyoruz ya. Gübrelemenin yanlış olduğunu zannediyorlar, tamam mı? Geçen sene bizim gübrelemediğimiz için çilek yiyemediğimizi ve böyle mis gibi kokusunun olmadığını biliyor. Hatırlıyor musun? Geçen hafta avucumda çileği bir miktar tutup size göstermeden avucumu koklattırmıştım. Hatırladın mı? Annene böyle koklamıştınız şurayı. Hatırladın mı? Annen, abin, sen ne olduğunu anlamaya, anımsamaya çalışmıştınız. Ya mükemmel kokuyor ama ne olduğunu tam anlayamadınız. Sonradan birkaç kez koklayınca anlamıştınız. İşte kokusundan da ödün vermiyor. Lezzetinden de ödün vermiyor. Severek, bayılarak hemen hemen 1 kilogramın biraz altındadır. Çileği yedik.
Bazı takipçilerim peki onlar salatalıkların konusunu da anlatayım diye düşünüyorum.
Evet. Tamam. Salatalık konusunu anlatalım. Salatalıkları Alper çok seviyor bu arada. Çilek kadar seviyor. Evet. Alper'in ikinci büyük aşkı salatalık. Yani hıyarlar. Aslında hıyar demek daha doğru.
İkinci
Evet. Çünkü Alper hıyarlar böyle çok lezzetli, kütür kütür olduğu için çok seviyor. Çünkü hiçbir pestisit kalıntısı yok. Doğru gübrelendiği için kıvamında, lezzetinde. Bakın şöyle gösterebilirim.
şunu çöpe atayım.
Evet. Bakın. Görüyor musunuz? Kırılırken böyle kütür diye kırılıyor. Böyle lastik gibi değil. Aşırı azotlu gübrelemeden dolayı. Lastik halini almıyor.
Bir
Ve
de böyle oluyor. Tıkır diye kırılıyor yani.
evet. Ve bu şekilde bir Kokusu da mis gibi değil mi? Koklar mısın?
Evet.
Evet, mis gibi. Yani gübrelemenin bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Ben bunu ailemle, çocuklarımla yiyorum. Doğru gübrelemek eşittir doğru bitki besleme demek. Bitkinizi doğru beslerseniz eğer böyle mis kokulu çilekler, mis kokulu hıyarlar, patlıcanlar, lezzetli domatesler, kavunlar, karpuzlar elde edersiniz.
Yani
Ve
durun değil.
ilaç kullanmaya da gerek kalmaz. Emin olun buna gerek kalmaz. Çünkü bakın biz burada sadece su püskürterek Karadeniz bölgesinde olmayabilir yalnız.
Bari parmak kaldırayım.
Bu işi çözüyoruz. Yani eğer azotlu gübreleseydik o yaprak bitleri her tarafı sarardı. Yani bunlara dikkat edin. Lütfen çiftçinin hakkını yemeyin. İşte gübre veriyorsunuz, zehir yapıyorsunuz. Ya bakın böyle ütopik şeylerle insanların vaktini öldürmeyin. İnsanları sıkıntıya sokmayın. Çünkü yani önce bilgi edinin, sonra konuşun, yazın. Her platformda böyle. Ve şunu da söyleyeyim bak, bundan sonra bunu da dile getireceğim. Aslında şu ana kadar pek çevresinden dolaşmaya çalıştım. Meslektaşlarımdan bazıları dün paylaştığım fotoğrafta olduğu gibi toplulukta, YouTube topluluğunda ve Instagram, Facebook ve Facebook grupta sayfaya ait. İşte onlar oldu diyor da sen niye öyle demiyorsun? Bir mühendis sen misin? Arkadaşlar onlar tamamen tribünlere oynuyorlar. Hikaye anlatıyorlar, saçmalıyorlar. Sizin duymak istediğinizi söylüyorlar. Size doğrular söylemiyorlar. Duymak istediklerini söylüyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle topraktan aldığınız bu ürünleri, bu 1 gramsa bu 1 gram oluşturmak için aldığınız NPK ve bilimum bitki besleme ürünlerinin suyu vermezseniz geriye bunları alamazsınız ki tonlarca alıyoruz. Dolayısıyla bitki besleme yani gübreleme diğer adıyla kesinlikle ve kesinlikle gerekli bir şey. Lütfen onların işte külle ilaç yaptım, Arap sabunu sürdüm, işte şunu öldürdüm. Ya hikaye anlatıyorlar. Göreceksiniz. İlaç kullanmamaya gayret ediyoruz. Ama gerekliyse her nasıl siz hastaysanız işte Allah göstermesin sıkıntılı bir hastalık olduğu gibi nasıl kemoterapi alıyorsunuz, böyle her yeriniz dökülüyor. Almasanız ölüyorsunuz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Biz de aynı şekilde zorunlu kalınca pestisit uyguluyoruz ki ben hobi bahçeme 2 yıldır hiç uygulamadım. Bu yılda çok küçüktü, böyle havalar erken geç ısındı. Şu kadarken su fışkırttığında kökleneceği için asetamiprit uyguladım sadece börülcelerin tepelerine, yaprak biti çok yoğundu. Yoksa gelişmeyeceklerdi. Durum bundan ibaret. Evet, söylemek istediğim bir şey var mı Alper'cim?
Sen işte.
Doğru gübre bitkiyi güzelleştirilir diyorum.
Evet. Yani doğru beslenme gibi o da doğru bir şekilde beslemiş oluyoruz değil mi? Ve böyle lezzetli çilekler, çok lezzetli böyle hıyarlar, işte kabaklarımız, biberlerimiz, patlıcanlarımız gelecek önümüzdeki günlerde değil mi? Çak bakalım. Sen artık öğrendin. Sen çünkü bir çiftçi çocuğusun, biliyor musun?
Oradaki başka kişiler size şöyle
Yanlış söylüyorlar. Yanlış yönlendiriyorlar.
yani ama yalan atıyorlar.
Sizi yanıltıyorlar ama. Evet. Külle yaptık bu işi diyorlar değil mi? Aslında onlar da bu şekilde yapıyorlar. Evet. Çok teşekkür ederim.
Böyle kötülükler yapıyorlar.
Çok teşekkür ederim sana bu zevkli röportaj için.
Böyle.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.